Merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni ürünle karşınızdayız. General 3300 evaporatif sulu klima ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu ürünler İran'dan gelen ekonomik mobil klimalardır. Sarfiyat olarak da, enerji sarfiyatı olarak da çok düşük klimalardır. Mesela bu ürünümüz 70 litre su tank kapasitesine sahip. Kullanılacağı metrekare alan olarak da 50 ve 80 metrekare alanı serinletir. Ürünümüz maksimum 1680 metreküp saatte hava üfler, sessiz bir üründür. Ürünümüzün yine üst bölmesinde, ön üst tarafında buz konulma alanı vardır. Ürünümüzün yine ön taraf manuel olarak, yani pervazlar aşağı yukarı manuel olarak aşağı yukarı yönlendirme şeklinde yapılabilir. Ürünümüzü çalıştıralım, bir gösterelim. Çalıştırmadan önce ürünümüzün ön tarafından su konulma alanı buradadır. 70 litre su alır demiştik zaten arkadaşlar. Ürünümüzü on off düğmesiyle çalıştırıyoruz. Şu an birinci kademede ve burada speed hızı var. İkinci kademe ve üçüncü kademe. 3 kademeli bir ürün bu ürünümüz. İçerisine su koyduğumuz zaman ön şeffaf bölümden su seviyesini görebiliyoruz. Sonrasında suyu doldurduktan sonra call düğmesine basıyoruz. Su olmadan call düğmesini açmıyoruz arkadaşlar. Onun dışında timer özelliği var. Ürün 1 saat çalışsın sonra istop etsin gibi ya da 2 saat çalışsın sonra istop etsin gibi bu şekilde zamanlayabiliyoruz 24 saat boyunca. Ürünümüzün arkasından da böyle biraz ürünü gösterelim, arka tarafı da. Bu ürünümüz sağında, solunda ve arkasında karton petekler mevcuttur. Ürünümüz portatif, seyyar, her tarafa taşınabilir. Tekerlekli güzel bir üründür. Bu ürünlerimizi N11 ve kendi web sitemiz baranticaret.com.tr'de satın alabilirsiniz. İyi günler dileriz. Ama hoş geldin.